Selamlar arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi ikinci gün maçlarıyla birlikte devam ediyor. Karabağ Kopenhag. İlk maçta Karabağ çok iyi bir galibiyet almıştı. iki sıfırdan geri dönüp Benfica'yı üç iki yendi. Kopenhag'da aynı şekilde yine gollü geçti maç ama kazanamadılar. Onlar da iki iki berabere kaldı. İki takımın da bugün en az bir gol atacağını düşünüyorum. Bu maçta karşılıklı gol varın gelmemesi çok büyük sürpriz olur. Gollü bir beraberlik de düşünüyorum aynı zamanda. Taraf olarak beraberlik de alınabilir güzel bir oranı var. Kopenhag kolay kolay maç kaybetmeyen bir takım. Kazanamasa bile her zaman kaybetmemeye oynayan bir takım. O yüzden beraberlik gelecektir. Taraf olarak beraberlik denenir diye düşünüyorum ama ilk tercihim burada karşılıklı gol var olacak. Union Saint-Gilloise Newcastle. Çok iyi bir dönemden geçiyor ev sahibi ekip. Newcastle'da ligde biraz sallantıda. Ama bu maçta da aynı şekilde karşılıklı gol varın geleceğini düşünüyorum. Union özellikle P S V maçında çok iyiydi. üç bir kazandılar ve P S V'yi çok kötü gösterdiler. Aynı oyunu Newcastle'a karşı oynayamayabilirler. Bu kadar rahat olmayabilirler ama yine de evinde boş geçmeyeceğini düşünüyorum. Newcastle'da en az bir tane atacaktır. Burada da karşılıklı gol var. Alınır. Arsenal Olympiakos. Yani Olympiakos'un burada atacağı en fazla bir gol. Yani o bile şüpheli. Arsenal kolay kolay gol yemeyen bir takım. Olympiakos bugün gol atamayabilir. Burada karşılıklı gol var yok. Alınır. Onun dışında zaten çok bir oran yok. Yani üç buçuk altta girilebilir. Arsenal iki sıfır veya üç sıfır kazanır diye düşünüyorum. Oran bile açılmamış zaten Arsenal'e. Biraz da uzak durulması gereken bir maç. Dortmund Atletik Bilbao. Dortmund'a verilen oran güzel. Atletik Bilbao çok kötü dönemden geçiyor görüldüğü üzere. Son beş maçta dört tane mağlubiyet aldı. Dortmund'un oranı gerçekten güzel. Maç saatine doğru bir otuzlara bile düşebilir diye düşünüyorum. Burada bir altmıştan Dortmund galibiyeti bence kaçmaz. Leverkusen P S V. İlk maçta Leverkusen iki iki berabere kalmıştı Kopenhag'la. P S V çok kötü bir oyunla kaybetmişti. Burada da Leverkusen'e verilen oran gerçekten çok iyi. Leverkusen'in kazanacağını düşünüyorum. P S V buradan bir puan bile alırsa sürpriz olur. Leverkusen kazanacaktır. Barcelona Paris Saint-Germain günün maçı, hatta yılın en iyi maçlarından bir tanesi. Çok fazla eksik var Paris Saint-Germain'de. O yüzden oran bu kadar düşük Barcelona'nın. bir elli dört gibi bir oran açılmış. E, gollü geçecektir. Tabii golle verilen oran da biraz düşük ama yine de üç buçuk üst denenir diye düşünüyorum. Böyle fazla gol olacakmış gibi o tarz bir maç. Alt bitmesi zaten hayal kırıklığı olur. üç buçuk üst bu maçta denenir. Napoli Sporting. Burada da Napoli'nin kazanacağını düşünüyorum. İlk maçta City'ye kaybetmişti ama orada on kişi kalmıştı. Yine de iyi direndiler ama sonunu getiremediler. iki sıfır kaybettiler. Bugün ilk iç saha maçına çıkıyor Napoli. Sporting de fena bir takım değil ama burada Napoli'ye ayak uyduramayabilir diye düşünüyorum. Napoli sahasında kazanacaktır. Sporting de bir tane atabilir ama yine de kazanan tarafın Napoli olacağını düşünüyorum.
Villarreal Juventus aslında uzak durulması gereken bir maç. Juventus'un olduğu her yerden uzak durmak lazım. Ortada geçeceğini düşünüyorum. iki üç gol gelecektir bence. bir bir, iki bir gibi bir skor çıkabilir. Bu da toplam gol aralığı iki üç gol olacaktır diye düşünüyorum. Herkese bol şans.